Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Utku, bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Truck SMP'de Calais'tayız. Görmüş olduğunuz gibi efsane bir Formula 1 gibi bir Renault Premium'umuz var. Hibrit bir araç, 6 Skyline arkadaşlar. Dorsemizde böyle kısa bir short trailer. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. O zaman hızlıca başlayalım. Evet arkadaşlar, şuradan şöyle bir sağa döndürelim arabamızı. Ne yapıyorsun lan? Hı. Kanka neye korna basıyorsun anlamadım ben seni şu an. Aracımızda 750 beygir Volvo motoru var büyük ihtimalle. Çünkü bayağı sesli bir motor. Aracın içine çok beğendim. Bu aracı Master Team'den aldım. Çok da güzel araç olmuş gerçekten. Ne yapıyorsun kral? Ne oluyor? Oha. Adam patladı. Oğlum burada patlamış. Allah belanı vermesin ya. Dakika bir gol bir kazamızı da yaptık arkadaşlar ya. Kafa takla kameraya kurdum bu arada yeniden. Şöyle ilerleyelim bakalım. Duisburg'a doğru gideceğim böyle sakin sakin. İnşallah bir sorun çıkmaz arkadaşlar. Aha bu ne yapıyor? Oha. Ne yapıyorsun kral sen? Amasyalı. Sana var ya elma sokarım çocuk, adam gibi dur ha. What the fuck you? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aha. Patlattı lan beni. Allah belanı vermesin. Ne oluyor? NCZ mi var oğlum? Adam NCZ kullanıyormuş ya. Evet arkadaşlar, aracımı kurtardım. Daha demin sanırım NCZ vardı. Çünkü kimse kimse öyle hoplatamaz normalde. Neyse arkadaşlar. Buradan döneceğiz sola doğru. Vallahi videonun başında ne dedim abi? Dedim inşallah arkadaşlar başımıza bir şey gelmez. Yani daha videonun başında yani bak. Bu kadar şeyle uğraşıyorum arkadaşlar. Bir yandan da video kaydı alıp konuşuyorum sizlerle. Hayrına bir arkadaşlar bir abone olun, bir like atın arkadaşlar. Sizlerden ricam. Bir de arkadaşlar ek olarak reklam engelleyicilerini de kullanmayı bırakın abi. Premium zaten ne kadar yani, bir premium alın. Biz de en azından daha fazla para kazanalım. Siz premium aldıkça, premium bir şekilde bu videoları izledikçe biz daha çok fazla para kazanıyoruz. Sizlerden ricam yani bu. Yani bizim de tek para kaynağımız bu videolar, reklamlar. Reklamlar da olmasa para kaynağımız yok yani. Bir de katıl üyeliği var. Evet, bu arkadaşı geçtim.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Tamam, bir şey olmadı. Besmele çektim arkadaşlar. Allah dur. Takip mesafesini korumadım. Ben patlıyordum az kalsın. Arkadaşlar Calais girmeyi de özlemişim yemin ederim ya. Dönelim bakalım sola doğru. Orada bir şeyler mi olmuş? Ne olmuş lan orada? Böyle bir basacak gidecek yani. Vallahi gidiyor da yani. Vallahi gidiyor. Hakkını verenler de bugün derim ben bunu. Bu niye durdu ya? Önüne adam atlamış. Bunları yokuşta sollar mıyım? Sollayamam. Karşıdan adam geliyor arkadaşlar. Sollar mıyım? Sollar mıyım? Sollar mıyım? Aha! Kazaya bak. Feci, feci taklaya geldi herkes. Aha durdu. Sağdan geç aga. Evet, güle güle hocam sana. Sana güle güle. Ben sizi mi bekleyeceğim oğlum? Arkadaşlar böyle şeyler olduğu zaman ben şöyle düşünüyorum. Ben kimseyi beklemek zorunda değilim. Ve geçerim abi ya. Ben böyle düşünüyorum her zaman. Hoppa, çok da güzel durdum ha. Feci durdum. Evet, benzinliğin buradayız arkadaşlar şu an. Benzinlikteyiz. Ortalık o kadar da karışık değil. Herkes kafasına göre takılıyor. Gayet güzel yani. Ben şu an memnunum gayet. Bazı arkadaşlar aptal aptal hareketler yapsa da sollayıp geçiyoruz direkt. Mesela bunları da sollayacağım. Şu an arkadaşlar sollayıp makas atma derdindeyim yani. Böyle tırlar alınca tek derdim bu oluyor. Burada da aynı şekilde yapıyorum. Ah be abim be. Ah be abi be. Sollayamadım be. Çok feci sollardım biliyor musun? Bunu da sollardım. Olmadı be abi. Üzüldüm.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Eşek. Allah'ım ya Rabbim, eşek diyorum bir de ben de ya. Fixiziyim. Burada sadece yoğunluk var. Bir de büyük ihtimalle bir kaza oldu da kilitlediler. Şu an yol açıldı. Oo kral Dorsan burada kalmış ha. Aha! Ne yaptın oğlum adama? Kral sen niye bekliyorsun ben anlamadım. Niye bekliyor? Geçtim ben ama. Bekliyor o kaldı. Aha! Oğlum kaza yaptı orada psikoloji. Feci kick yağıyor. Oo, arkadaşlar şu an ortalık bayağı karışık. Bir de arkadaşlar şu an bayram tatili olduğu için herkes ya köye gidiyor ya bir temizlik falan yaptıkları için kimse oyuna giremiyor şu anda. Yoksa buralar var ya alev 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 alev. Ben mesela bu yüzden simülasyon 1 girmiyordum ama şu an tatil olduğu için insanlar köye falan gidiyor. O yüzden şu an delilerle oynuyoruz sadece. Normal insanlar gitti yani şu anda. O yüzden kalabalık yok. O ne lan öyle? Işık makinesi. Fener yapmış adam. Tırdan fener yapmış. Hoppa. Ananı satayım. Allah'ım Allah'ım. Feci kaydı. Çok feci keydik kendimizi. Seni keyeceğim he birazdan. Kaan. Yetişirim sana Kaan. Vallahi yetişirim. Geleyim. Oğlum kayma lan. <laughs> Kaç. Buz pateni gibi anasını satayım. Ne yapıyorsun? Evet şu an trenin oraya geldik arkadaşlar. Evet evet evet, uçacağım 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 uçacağım. Allah kayma. Heh. Eyvah ko. Kapattı benim yolumu. Adam ne güzel solladı, ben dedim arkadan sollarım. Aha gene kaza var. O ne lan öyle? Ananı satayım, benim arabada kayıyor. Aha ne oldu oğlum?
Bismillahirrahmanirrahim. Abi çok değişik şeyler oluyor. Bu ne ya? Kral ne oluyor ya böyle? Benim araba zaten kayıyor bir yandan. Bir yandan insanlar kaza yapıyor. Allah Allah. Jet moduna kalkacağım da kalkamıyorum arkadaşlar. Aha araba ön kaldırıyor lan. Ana ön kaldırıyorum lan. Anam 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 anam. Dikkat. Ne oluyor? Ha bak bak, buz pateni gibi kayıyor araba. Vallahi anlamadım. Dorseden dolayı mı yapıyor? Anlamadım ki ya. Ananı satayım, gene kayıyorum lan. Ne oluyor oğlum? Bam diye kalır ortalıkta. Bu ne yapıyor? Bomboş yol, basmıyor gitmiyor. Allah belanı vermesin. Ne yapıyorsun? Buyur kardeş geç. Ne yapıyorsun moruk sen ya? Ordunun tepelerini sokacağım sana şimdi. Bu aracı aldığımdan beri hiç kullanmamıştım. Bu videodan sonra büyük ihtimalle bu aracı sürekli kullanırım. Çünkü hoşuma gitti gerçekten. Şurada bir yerde bitiririm büyük ihtimalle videoyu. Şurada bir şu döner kavşakta adam yoksa bir drift denemesi yapalım arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Yabancı değiliz sonuçta. Ah be abim. Denerdik bir drift ya. Allah. Oğlum masayı yerinden oynattım bildiğin. O neydi lan öyle? Müthiş drift attım yemin ederim var ya. Gerçekten çok güzel drift attım. Çok hoşuma gitti anasını satayım şu an tır var ya. Şurada da bir şeyler deneyeceğimdir. Allah. Oğlum vallahi çok hoşuma gitti ha. Yeminle bak şaka yapmıyorum. Araç çok güzel yanlıyor arkadaşlar. Sanki böyle drift oyunu oynuyormuşsun gibi müthiş yanlıyor. Buna ne yapmışlar bilmiyorum da çok güzel yanlıyor yani araba. Belki dorseyle alakalıdır hiç bilmiyorum da. Çok hoşuma gitti gerçekten. Şurayı çekmek istiyorum. Videoyu da bitirmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.